Sevgili Güneş, Yükselen ve Ay Başaklar, hoş geldiniz kanalıma. Bu videoda sizlerle ne yapacağız? Tabii ki de Ekim ayı e, tarot yorumlarınızı inceleyeceğiz. Bakalım Ekim ayında sizleri neler bekliyor ve e, nelere dikkat etmeliyiz? Tavsiyelerimiz neler? Tarot kartlarım eşliğinde e, sizlere birazcık bunları anlatmaya çalışacağım. Kartlarınızı seçerken çok ufak bir e, hatırlatma yapmak istiyorum birkaç tane. Şimdi öncelikle ben e, normalde bu kanalı tabii ki de tarot e, vasıtasıyla ve tarot okumalarım için açtım. Ama bir yandan da astroloji eğitimimi tamamlamamla birlikte, yani ilk kısmını daha doğrusu, e, diyorum ki astrolojik videolarda birkaç astrolojik ufak tefek e, yorumlamalar, bilgiler de e, paylaşayım. Eğer ki tarot e, eşliğinde astrolojiye de merakınız varsa abone olup e, beni takip edebilirsiniz. Aşağıdaki zil tuşuna da basarsanız hemen abone olduğun yanındaki videolarımdan haberdar olabilirsiniz. Onun haricinde kişisel danışmanlık veriyorum. Ulaşmak isterseniz açıklama kısmında Instagram adresim var. Oradan bana ulaşıp bilgi ve randevu alabilirsiniz. Ee, oradan da takip ederseniz çok sevinirim. Çünkü orada da küçük ücretsiz mini açılımlar yapıyoruz. Ee, Instagram takipçilerimle birlikte. İşte ne duymalısınız, hakkınızda ne düşünüyor gibi birer dakikalık okumalar yapıyoruz. Ay, bu da attı kendini. Bunu da yorumlamamız gerekiyor. <laughs> Uzun zamandır melek kartlarımı kullanmıyordum arkadaşlar. Şimdi bir tane de Ekim ayı için sizlere melek tavsiyesi seçeceğim. Enerjileri çok güzel geldi. Diğer okumalarda da fark ettim. Demek ki meleklerden bir şeyler duymamız gerekiyormuş bu ay için. Eğer ki Güneş burcunuz e, Başaksa lütfen kanaldaki diğer videolardan yükselen ve ay burcunuzun yorumunu dinlemeyi de unutmayın. Çünkü haritamız bir bütündür ve eminim ki onlardan da duymanız gereken e, çok fazla şey vardır arkadaşlar. Wow, iki tane ermiş kartı. Burcunuzun kartı geldi arkadaşlar iki yerde. Şimdi öncelikle şunu söylemek istiyorum. Bu ayki e, gündeminiz gerçekten bundan sonrasını çok etkileyecek e, derecede önemli ve büyük gündemler olacak. Hem iş yaşantınızda hem maddi gelirinizde e, hem aşk hayatınızda gerçekten çok önemli bir zamanın aslında eşiğinde olduğunuzu e, görüyorum. Ve bu noktada umuyorum ki tarot kartlarım ve ben sizlere e, destek olacağız bu yorumla.
Şimdi aşk hayatınıza başlayalım sevgili Başaklar. Öncelikle aşk hayatınızda yakın zaman içerisinde ya da bir süredir şunu gözlemliyor olabilirsiniz. Sanki e, istediğiniz her şeyin böyle e, ya da şu ana kadar kurmuş olduğunuz her şeyin e, bir yıkılma eşiğinde olduğunu. Yani ya yıkılmış bir şeyler var, yani ya bir ilişkiniz bitti, e, ya artık hani o aklınızdaki platonik olarak aşık olduğunuz insandan umudu kestiniz. Ya evliliğinizde çatırdamalar var. Ama hani sanki böyle bir dönemin içerisinde olduğunuzu görüyorum. Bugüne kadar kurduğum her şey, bugüne kadar verdiğim bütün emekler boşa mıydı gibi bir düşünce içerisinde olduğunuzu görüyorum. Ya da ben şu ana kadar çok boş yere mi ümitlendim? Hani eğer bir yola çıkmadıysanız zaten hali hazırda bu aklınızdaki insanla, sanki böyle yapmış olduğu birkaç şey ya da söylemiş olduğu birkaç hareket sizin bütün dünyanızı e, yıkmak üzere olmuş gibi hissediyorum ve Ekim ayında da bunun e, açıkçası sancılarıyla e, uğraşacak gibi duruyorsunuz. Yani böyle bir gündeminiz var. Tabii ki bu noktada e, kartlarım size birkaç öneri sunuyor arkadaşlar. Öncelikle şunu da göstermek istiyorum. Şimdi burada hani üç tane kart açıyorum. Bunların üçünün birden Büyük Arkana serisinden gelmesi, yani yıkılan kule ermiş ve denge olarak gelmesi gerçekten aşk hayatınızla alakalı köklü bir değişiklik sürecinde olduğunuzu bana gösteriyor. Diğer yerlerde de çok büyük kartlar gelmiş ama en yoğun etkiyi aşk hayatınızdan alacak gibi duruyorsunuz bu ay. Şimdi tavsiyelere geçelim. Kartlarımın bana söylediği şeyleri size aktarmaya çalışacağım. Şimdi öncelikle e, vermek istediğiniz kararda kendiniz olmanız gerekiyor. Bakın bu vurgu iki yerde de gelmiş. Eğer ki hayatınızda bir, bazı konularda karar aşamasındaysanız iki yerde de ermiş kartı, yani iki yerde de sizin burcunuzun kartının gelmesi bana şunu söylüyor. Yani aslında birazcık e, kendi kendinize kalıp düşünmeniz gereken bir süreçtesiniz. Belki biraz e, sosyal yaşantınızdaki insanlara artık danışmayarak, e, belki hani fikirlerini tabii ki de önemseyin, önemsemeyin demiyorum ama ne yapmam gerekiyor sence diye sorup etki altında kalmayarak, biraz meditatif bir moda bürünerek, yani çoğu videomda zaten bunu öneriyorum arkadaşlar. Belki hani beşer onar dakikalık ufak meditasyonlarla kendi içinize dönebilirsiniz. Bu noktada vermek istediğiniz kararları kendi istediğiniz yönde almanız çok kıymetli. Öncelikle bunun uyarısını ve tavsiyesini veriyor kartlarım. Ee, Kendi önünüzü aydınlatabilecek tek insan sizsiniz arkadaşlar. Ne istediğinizi açık yüreklilikle e, belirtebilecek tek insan sizsiniz kendinize karşı. O yüzden de e, bu aşk hayatınızla alakalı artık hani ben ne yönde ilerlemek istiyorum diye sorma noktasında bir e, silkelenip kendinize gelmeniz gerekiyor.
Bu yıkılmış olan şeyi, aniden yıkılmış olan şeyi ya da çatırdamış olan ve hani yıkılacağını hissettiğiniz şeyi ne yönde evriltmek istiyorsunuz? Bunu aslında e, bir tık düşünüp karar vermeniz gerekiyor. Başkalarının etkisi altında kalmadan, çevrenizdeki insanların e, yorumlarına çok da aldırmadan tam olarak ne istiyorsunuz? Yani hani mantıklı gibi görünen şey evet e, vardır. Her olayın birilerine göre mantıklı gibi göründüğü bir nokta vardır ama sizin içinizden gelenle, yani siz içinizden ne istiyorsunuz? Bunu aslında e, uygulamanız ve bu konuda dikkate almanız gereken şeyin aslında sadece sizin e, içinizden gelen o şey olduğunu söylüyor buradaki kartım. Ve aynı zamanda bir denge, yani e, uzun süredir zaten bir denge oturtmaya çalıştığınızı düşünüyorum kendi hayatınızda, özellikle de aşk hayatınızda gelmiş bu kart. E, eğer ki bu denge oturmuyorsa arkadaşlar, burada belki de gereğinden fazla veriyor olabilirsiniz karşı tarafa ya da gereğinden fazla almak istiyor olabilirsiniz. E, ben gereğinden fazla verdiğiniz yönünde bir e, hisse kapıldım. O noktada belki karşı tarafa gereğinden fazla veriyorsunuz ve e, aslında karşı tarafa karşı olan bütün hislerinizi ve düşüncelerinizi karşı taraf bilmiyor olabilir. E, biraz hani söylemesem mi dediğiniz noktalarda belki de artık söylemenizin vakti gelmiştir sevgili Başak Burçları. Karşı tarafla e, olan hani bir iletişiminiz varsa tabii ki de <clears throat> karşı tarafla konuşup anlaşabiliyorsanız e, ya da anlaşamıyorsanız bile konuşabiliyorsanız en azından artık gerçekten kendi iç dünyanızda düşündüğünüz şeyleri o tarafa da yansıtmak ve paylaşmak size çok iyi gelecek. Çünkü e, çok fazla bir şeyleri içselleştirdiğinizi, içinize attığınızı ve bu yüzden de sıkıntı yaşadığınızı görüyor gibiyim. Aşk hayatınızla alakalı e, düşüncelerinizi lütfen içinizde tutmayın. Söylemeniz gereken bir şeyler varsa söyleyin. E, bazen de şöyle bir durum oluyor açıkçası, hani e, kötü bir şey yaşanıyor ve diyorsunuz ki ağlayacağım sanırım. Hani böyle bir e, bunalım hali geliyor ama sonrasında da sanıyorum ki kendinizi bir kısıtlıyorsunuz. Diyorsunuz ki ben ağlamamalıyım. Ben böyle bir şeye ağlayamam. Hayır sevgili Başaklar, belki de e, ağlamanız gerekiyordur. İçinizde tutmayın hiçbir şey. Genel e, özü budur açıkçası denge kartının. Şimdi e, birazcık kariyer hayatınızı ve e, eğitim hayatınızı yorumlamak istiyorum. İşçi olanlar, çalışanlar ya da çalışmayanlar kariyer olarak e, eğitim hayatını hala sürdüren sevgili Başaklar da bunu eğitim hayatı olarak lütfen dinlesinler. E, bir fikir var aklınızda arkadaşlar. Yapmak istediğiniz bir fikir var ama e, tam olarak bunu yaparsam ne olur, sonucu nereye gider noktasında kendinize karşı bir güvensizliğiniz var. E, bir şeyleri çok net bir şekilde görmek istiyorsunuz. Yani ben şunu yaparsam bu olur, bunu yaparsam da bu olur diye e, net bir şekilde görmek istediğiniz bir süreç. Ama siz ne kadar net görmek isterseniz aslında işler e, o kadar karmaşıklaşıyor gibi.
O yüzden bu noktada aceleci davranmamanız gerektiği yönünde bir uyarı geliyor tarot kartlarımdan. Burada bir asılan adam kartımız var. Asılan adam bize der ki evet, zihninde çok güzel ve parlak bir fikir var. E, ama bunu uygulamaya koyma noktasında birazcık daha askıya alman gerekiyor. Birazcık daha beklemen gerekiyor. Çünkü neden? E, çünkü şu an gördüğünüz şey aslında bir illüzyon olabilir. Aslında hani e, net bir şekilde gerçeği yansıtmıyor olabilir. Ve hani sonrasında bir pişmanlığa, bir e, sıkıntıya uğramamak açısından bir tık daha beklemeniz daha faydalı. Peki biz bir tık daha beklersek, yani Eylül, Ekim ayında daha doğrusu bir adım atmayın lütfen kariyer ya da eğitim hayatınızla ilgili ekstra bir adım. Neden? Çünkü o beklediğiniz adımla ilgili birazcık daha süreç olgunlaştıktan ve zaman ilerledikten sonra bakın bir kılıç asıyla çok güzel bir teklif ve çok güzel bir tamamlanma döngüsü sizi bekliyor arkadaşlar. Buradaki tamamlanma ne demek? Yani yap-, yapmak istediğiniz o aklınızdaki o parlak fikir var ya, onunla alakalı her şeyin tam olarak e, iç içe geçmesi ve oturması ve bir ahenkle ilerlemesi. E, ekstra olarak da bu teklifin geleceğini zaten söyledim. Ekstra olarak da şunu söylemek istiyorum. Belki bir yurt dışı durumu söz konusu olabilir. Belki eğitim ya da kariyer hayatınızla alakalı bir şehir değişikliği durumu da olabilir. Ya da sadece ufak bir taşınma da olabilir. E, veya bu aklınızdaki fikir bir yerden başka bir yere geçiş, yani başka bir iş yerine geçiş ya da e, bir terfi olabilir. Ama bunun için dediğim gibi acele etmeyip Ekim ayında çok da aksiyon almamanız gerekiyor arkadaşlar. Hani köklü bir değişiklik açısından. Çünkü zaten size gelecek olan bir teklif var ve her şey onunla birlikte güzelleşecek. Bakın burada hem Tılsım Kraliçesi hem de Ermiş kartının çıkması, bunların ikisi de sizi yansıtıyor. Ee, iki bin yirmi bir yılında sanıyorum ki çoğunlukla kendi iç sesinizi dinlemekten birazcık geri kaldınız arkadaşlar. Yani tam olarak hani ben ne istiyorum, ben olsam ne yapardımdan daha çok ne yapılmalı, ne istenmeli gibi şeylere takıldığınızı düşünüyorum. Ve Ekim ayında size çok büyük bir uyarı geliyor aslında. Lütfen istediğiniz şeyleri düşünün. Burada belki hani birazcık çekim yasası, belki biraz manifestation, belki meditasyon, hani bu tarz şeylere yönelip birazcık kendi iç sesinizi dinlemeye yönelmeniz gereken bir zaman dilimi ve kendi isteklerinize aslında çevrenin sizden beklentilerinden ya da olması gerekenden çok ben ne istiyorum'a odaklanmanız gereken bir ay olacak. Burada da Merkür Retrosu'nun gelişiyle tabii ki de bu Ekim ayında çok yoğun bir şekilde gelen kart değnek sekizlisi. Burada da ben geçmişten diye hissediyorum. Geçmişten birinin yine sizin gibi Boğa, Başak ya da Oğlak Burcu ki yoğunlukla Başak Burcu olduğunu gözlemliyorum. Bu arada hayatınızdaki insan Yay veya Kova burcu da olabilir bu burçların yanı sıra. Bir balık burcum da geldi arkadaşlar.
Olmayabilir. Bunlar enerjileri de yansıtıyor olabilir. Dediğim gibi geçmişinizden e, bu tarz bir insanın sizinle iletişim kurmaya çalışacağını düşünüyorum açıkçası. Burada da melek kartlarımızdan bir güven duyu kartı geldi. Şimdi size bunu okuyayım. İlerlemek için mutlaka kendine güven duyman gerekmez. Tanrı'nın her yönden senin aracılığınla ve seninle birlikte çalıştığını bilerek Tanrı'ya güvenmek yeterlidir. Tereddüte düşüyorsan bize dayan, biz cesaretini ve inancını yüksek tutacağız. Yani aslında çok net bir mesaj. Hani burada e, dedim ya her şeyi çok net bir şekilde görmek istiyorsunuz vesaire diye. Burada da diyor ki her şeyi çok net bir şekilde görmene aslında gerek yok. Sadece birazcık akışa bırak ve e, evrene, Allah'a, Tanrı'ya, artık her neye inanıyorsan e, ona güven ve akışta kal diyor sevgili Başaklar. Eğer ki Güneş burcunuz Başaksa lütfen yükselen ve Ay burcunuzun yorumunu da kanala girip dinlemeyi ve izlemeyi unutmayın. E, haritamız bir bütündür ve bu üç yerleşimden çok büyük etkiler alıyoruz. Oradan da duymanız gereken tabii ki de yoğun şeyler vardır. Onun haricinde kişisel danışmanlık almak isterseniz Instagram ve Twitter'dan bana ulaşabilirsiniz. Açıklama kısmında zaten e, bırakıyor olacağım bu linkleri. Abone olursanız tarot yorumlarımı ve astrolojik yorumlarımı e, kaçırmamış olursunuz. Sizleri çok öpüyorum. Umarım Ekim ayı istediğiniz her şeyi hayatınıza getirebildiğiniz bir e, ay olur sevgili Başaklar. Kendinize çok dikkat edin. Hoşça kalın.